Soğuk kuzey topraklarında geçen bu dokunaklı öykü, sadakatin, özgürlüğün ve doğaya ait olmanın ne demek olduğunu sorgulayan bir hikaye anlatır. Bir gün, Walt adında bir yazar ve eşi Madge, evlerinin yakınında bitkin düşmüş kahverengi bir köpek bulurlar. Hayvanın gözleri yorgun ama vahşi bir zekayla parlamaktadır. Walt ve Madge onu sahiplenirler, adını Brownie koyarlar. Başta sessiz, içine kapanık ve temkinlidir. Yeni sahipleri ona sevgiyle yaklaşır, karnını doyurur, güvenini kazanmaya çalışır. Ama o her fırsatta uzaklara bakar. Sanki kalbi başka bir yerde, kuzeyin soğuk dağlarında kalmıştır. Günler geçtikçe Walt fark eder ki bu köpek sıradan bir evcil hayvan değildir. İçinde bastırılmış bir vahşilik, doğaya dönme arzusu vardır. Ne kadar beslense, ne kadar sevgi görse de geceleri gökyüzüne bakar ve uzaklara ulur. Bir gün evlerine bir yabancı gelir. Yorgun, sert yüzlü bir adam. Köpeği görür görmez gözleri dolar. Ona Brownie değil, Wolf diye seslenir. İşte o anda her şey ortaya çıkar. Bu köpek aslında bir kurt köpektir ve eskiden bu adamın yoldaşıdır. Birlikte zorlu kuzey topraklarında yaşamış, avlanmış, hayatta kalmışlardır. Walt ve Madge bu bağın gücünü hisseder. Kurt, iki dünya arasında kalır. Bir yanda insan sevgisi, sıcak bir yuva ve güvenli bir hayat, diğer yanda özgürlüğün, tehlikenin ve vahşi doğanın çağrısı. Sonunda doğanın sesi galip gelir. Kurt, gözlerinde minnettarlık ve hüzünle son kez arkasına bakar, ardından kuzeye, gerçek yuvasına doğru koşar. Jack London bu öyküyle bize şunu hatırlatır. Sevgi güçlüdür ama özgürlük ondan bile güçlü olabilir. İnsan ne kadar sahiplenmek isterse istesin, bazı ruhlar vahşiliğiyle, özgürlüğüyle var olur. Kahverengi kurt, bir hayvan hikayesinden çok daha fazlasıdır. Doğayla insan arasındaki o kadim bağı, evcilleştirilemeyen yanımızı ve sadakatin bile özgürlüğe boyun eğdiği o ince çizgiyi anlatır.